Kanka ben de o kadar bilmiyorum. Bakma ben yani zar zor anlaşıyorum yani.
Olsun oğlum gene şey yapıyorsun. Öyle böyle böyle de gene.
Mesela yani 2-3 kere olayı anlattı adam, öyle anladık adam. Yes, shit about old version bro.
User in your channel is recording. User in your channel is recording.
Recording.
User in your channel is user in your channel is user in your channel is recording.
Recording. Recording.
What?
User in your channel is recording.
Okay. Ah, wait, wait, it is okay. Okay. You are right.
User in your channel is recording.
Yeah, I know.
Hey, wake up.
But we team speak 3 and 1 and 10 version. Understand, Woody? Hello, hello. <laughs> Again come problem, yeah? Yeah. You are very good English, Woody. Very good English.
Hey, wake up.
Yeah, sometimes. Maybe. Okay, wait. Maybe, yeah. Okay, I write zero, wait.
User left your channel.
Look and wait. It is okay, understand, Woody? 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 Understand? Yeah. The same, Woody. Yes, but Sukosra don't hear. He is AFK, bro. I look. You are right. I translate, no problem. I understand you are right. You are very good English. We not good. Okay. Kim speak right? Kanka bu Alman, bu değişik konuşuyor.
User joined your channel.
Bu A'dan Z'ye biliyor.
User left your channel. User disconnected from your channel.
Yani Jagger
Evet.
yazıyor. Bu İngilizce konuşmuyor. Alman olduğu için ha bak diyor Almanım. O yüzden tam olarak konuşamıyorum diyor.
Gene konuşuyor ya. Yes. Hello.
No.
Amına koyayım, bir bildiğin o var.
User in your channel is recording.
<laughs> You are right, right.
Hey, wake up.
<laughs>
User in your channel is recording.
Bro, only my friend English no Steve and the normal one, but he is sleeping.
İki tane İngilizce konuşan vardı ya, neydi onlar lan? Steve'le biri daha vardı.
Söyledim işte, iki tane İngilizce bilen birileri var ama onlar uyuyor dedi. Diyor ki Emre,
Ne kanka?
oynarsam diyor Almanca'da diyor İngilizce mi göreceğim oyun diyor.
Evet.
Pardon. Yani Almanca görme şansım yok mu diyor.
Yok kanka, Türkçe görüyor. Şeyde globallerde hangi dilse onu görüyor da Türkiye'de TR görüyor.
Dili çevirebiliyor diye biliyordum ya.
Globallerde çeviriyor da Türkiye'de çevirmiyor ya. Türk serverda. O da çevirmiyor.
Samo,
Alıyorum.
Aynen abi.
İyi. Woody look speak.
User joined your channel.
Okay. Wait, I ask Kerim ship. You understand? Down room. Kerim, you know Kerim. Turkish name Kerim. I ask you Kerim ship name. I don't ship. Wait. Yeah. Wait, I understand. Wait, I photo again. Photo wait.
Hocam.
Bro, Woody. Full 6 level painful. Understand? 6 level painful. Full. Understand? Yes.
Altı payınkiler full.
Woody look team speak. Top yerleriyle direkt gel. I ask you Woody, wait. I my friend full değil mi?
Full kanka. Full.
Yeah, Woody full. No problem. Don't worry. You long cannons and HB cannons full. Understand?
Yine sorayım.
User left your channel.
Okay. What? Yeah, my friend. Okay, wait. I ask you. My friend down room group map, bro. Wait 1 minute and one moment. I ask you. Okay.
Yabancı. Yabancı olmasa anlayacağım ama
<laughs>
Yazsın oğlum yazsın anlarız.
İngilizce konuşuyor babacığım. Türkçe konuşuyor anlayacağım yani.
Jagger anladın mı?
Yok oğlum. <laughs> Az önce.
User joined your channel.
Woody, Woody, look. I screenshot. Look, look, team speak. I screenshot. Light shoot. I photo.
Kanka küfür etme değil mi bu?
Yeah. I know global 6 server, yeah. Global 6 server and Turkish server Woody. Paşa Hakan'la alakalı bir şey dedi de Paşa bizim Global 6'da oynuyor. I know, I know. Yeah, I know. Yes, I know, I know. He is full of we kick them because he is self enemy and we kick, understand, we alliance kick.
Hey, wake up.
He is go to the four alliance, enemy alliance go Muhammed Pasha. Really very very bad person. Yeah, I know, I know. Yeah, I know. Yeah, so I understand. Fight Club only change ship, yeah.
<laughs> Dur.
Yesim geldi. Samet olmasa yarrağı yedik ya.
Ne oldu ki?
Biz cevap bile veremeyiz. Öyle bakarız kanka.
Kanka ben de o kadar bilmiyorum. Bakma ben yani zar zor anlaşıyorum yani.
Olsun oğlum gene şey yapıyorsun. Öyle böyle böyle de gene
Mesela yani 2-3 kere olayı anlattı adam, öyle anladık adam. Son yazdığını anlamadım. It is good.
iyi oyuncusun diyor galiba. İyi atlıyorsun falan diyor herhalde. Atlama savaşını iyi yapıyorsun diyor galiba.
İyi adamlar burada. Sınır atlama savaşları içinde mi diyor. Yes Woody. Turkish server only good. Turkish server good play and you very very good fighter. We like you.
User was moved out of your channel.
Ben de güldüm öyle, anlamadım ama son dediğini.
İşte biz de güldük kanka. <laughs> Yaptık geçtik.
Little little yes. Yes, yes, I know. Never surrender. You go later. No problem, I understand. You don't like me? Woody. You are bad.
You wait bro.
Oğlum anlaşıyoruz biz de. Yani bazen aşağıdan da yazıyoruz. Bu adam diyor ki %100 bilen birini arıyor herhalde.
Aynen.
Anlaştık ama bu adam
10 dakika beklesin. Bu diyor 10 minute wait bro, okay.
Woody, I am bad English, yes?